Herkese merhaba. Arkadaşlar, lokum gibi bir tavuk katı yapıyoruz. Ben katıları güzelce yıkadım. Şimdi ise suda, sirkeli suda bir on dakika kadar bekleteceğim. Üzüm sirkesi daha yumuşak olması için ve beklemeye alıyoruz. on dakika bu şekilde bekleyecek. Evet, bu sırada soğan ve biberlerimizi de doğruyoruz. Soğanlarımızı büyük büyük doğrayalım. O kadar küçük küçük doğramamıza gerek yok. Ben de kavurmada soğan ve biberi çok sevenlerdenim.
Created with free version for non-commercial use.
iki üç kaşık kadar zeytinyağı ve soğanlarımızı zeytinyağında kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız kavrulurken katılarımızın ben suyunu süzdüm. Gördüğünüz üzere daha yumuşak olmuşlar ve biraz parçalara ayırmak istiyorum. Siz arzu ederseniz bu şekilde de kavurabilirsiniz. Evet, etlerimiz hazır. Yani tavuk katılarımız hazır. Şimdi soğanlarımızla birlikte kavurma işlemine başlayalım.
Created with free version for non-commercial use.
Güzelce bir kavuruyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz ki içerisine hiç su koymamama rağmen suda beklettiğim için suyunu salıyor ve böylece daha yumuşak hale geliyor. Artık biberlerimizi koyabiliriz. Ve pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, artık olmak üzere. Bir tatlı kaşığı tuz ve dolu dolu bir çay kaşığı kadar da karabiber koyuyoruz. beş dakika sonra suyunu çekince kavurmamız hazır olacak.
Created with free version for non-commercial use.
Artık dibini tutmaya başladı. Yani kavurmamız neredeyse pişti.
Created with free version for non-commercial use.
Oldukça lezzetli ve güzel oldu. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz videomu likelamayı ve destek için kanalıma da abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler.